istiyor. Ve büyük mahdumu Muhammed Sadık Hazretleri ile ikinci mahdumu Muhammed Said Hazretleri o taunda vefat etmişler. Hadis-i şerifte eş-şühedâ'u hamsetun. Şehitler beştir. El-mat'ûn vel-mabtûn vel-harîku vel-garîku ve sahibül hedim. Taundan vefat edenler. Çaresi bilinmeyen iç hastalıklarından vefat edenler. Yangında ölenler. Suda boğulanlar. <clears throat> Enkaz altında kalanlar. Ve iki büyük mahdumu vefat edince üçüncü mahdumları Muhammed Masum Faruki Hazretleri İmam Rabbani Hazretleri'nin halifesi ve vekili olmuşlar. Muhammed Masum Faruki Hazretleri üçüncü oğludur. Yani. İmam Rabbani Hazretleri'nin yanındakiler. Sağ yanındaki Muhammed Sadık Hazretleri, onun da yanındaki Muhammed Said Hazretleri. Bu civarlarda bütün yakınlar var. Serhend-i Şerif tamamen Müslümanların elinde olan bir şehirmiş. Şimdi bir 80 aile kadar kalmış. Tamamen burayı Sihlerle etmişler. Şimdi Muhammed Masum Faruk Hazretleri ziyarete giderken sesler geliyordu. Sihlerin tapınaklarından geliyordu efendim. Devamlı böyle bunlar gece gündüz şey yapıyorlar. Kendilerine göre ibadet yapıyorlar. Dini İslamiyet kıyamete kadar baki efendim. Estaizu billah. İnne dîne indellâhil İslam. Estaizu billah. Ve men yebtegî gayrel İslâmi dînen felen yukbele minh ve huve fil âhireti minel khâsirin. Yine estaizu billah. El yevme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radîtu lekumul İslâme dîna buyuruyor. Allahu Teala'nın razı olduğu yegane din İslamiyet efendim. İslamiyet. Onun haricinde diğer bütün dinlerin mensupları cehenneme gidecek efendim. İnsan acıyor tabii, üzülüyor efendim. 7 milyarlık insanlık alemi var. Bunun 1,5 milyar kadarı İslam alemi. Diğerleri zifiri karanlık içerisindeler. İşte bu büyükler zamanında nasıl Ekber Şah dini ilahi veya dini tabi diye bir din uydurduğunda İmam Rabbani Hazretleri <coughs> onlara cevap verdiyse, İspat-ı Nübüvve kitabını yazdıysa, onun mektubu şerifleri, diğer kitapları İslamiyet'i doğru bir şekilde bütün idarecilere, alimlere, velilere, valilere hepsine anlatmış mektubat-ı şerifesi bir derya. Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri'nin bir sözüyle bitirelim.
Buyuruyor ki, Ba'de kitabillah ve ba'de kitab-ı Resulillah efdali kütüb mektubat est. Kur'an-ı Kerim'den sonra, hadis-i şeriflerden sonra kitapların en faziletlisi İmam-ı Rabbani, Müceddid-i Elfisani, Ahmet Faruk-ı Serhendi, Kaddesallahu Teala Sirruhul Ali Hazretleri'nin mektubat-ı şerifesidir buyuruyor. Yani Kur'an-ı Kerim, hadis-i şeriflerden sonra en kıymetli kitap Mektubat-ı Şerife. Bu kitabı her tarafa yaymak lazım. Bu kitabı bütün insanların tanımasını sağlamak lazım. İnşallah, inşallah bütün dünya bu mübarek kitabı tanır efendim.